Ali Bey, biraz da ekonomi sizin asıl uzmanlık alanınızın o olduğunu tüm kamuoyu, tüm Türkiye biliyor. Özellikle AK Parti döneminde yaptığınız bakanlık süreciyle alakalı. Biraz böyle ekonomiyle ilgili arka arkaya şeyler sormak istiyorum. Ben geçen gün bir yayında dedim ki ülkede enflasyon inmiyor, hayat pahalılığı devam ediyor, alım gücü az ama Mehmet Şimşek iyimserliği diye bir şey var ülkede. Mehmet Şimşek'e göre her şey yolunda, iyi gidiyor. Siz önce genel resme baktığınızda ne görüyorsunuz acaba?
Biliyorsunuz Mehmet Şimşek benim yakın çalışma arkadaşım idi. 2007'de Sayın Erdoğan'ı Mehmet Şimşek'le tanıştıran ben oldum. Londra'da bir üçlü görüşmede dedim böyle bir arkadaşımız var Londra'da. Bu da güzel şeyler yapıyor, siyasete kazandırabiliriz diye ben tanıştırdım. Ve 2015'e kadar da yakın çalıştık. Yine Cevdet Yılmaz, şu andaki Cumhurbaşkanı Yardımcısı. 2005 yılında ben Avrupa Birliği Baş Müzakerecisi olarak çalışmaya başladığım andan itibaren görevi bıraktığım tarihe kadar Cevdet Bey'le de çok yakın çalıştık. Dolayısıyla her iki arkadaşımızın da, Cevdet Yılmaz'ın da Mehmet Şimşek'in de bu ülke için iyi niyetlere sahip olduklarını biliyorum. Ancak yeni sistemde bu arkadaşlarımızın yetki alanı çok çok dar, çok sınırlı bir alanda hareket edebiliyorlar. Ve şu anda iktidarın etrafına bir menfaat şebekesi oturmuş durumda. İktidar kafasını kaldırıp o menfaat şebekesinin şöyle bir üzerinden bakıp memleketin gerçeklerini göremiyor. Ve o menfaat şebekesi her türlü kararda kendi işlerine ne geliyorsa o türlü karar aldırıyorlar hükümete. Bugün yüksek faiz politikası değil mi? Yüksek faiz politikasından kim istifade eder? Paranız varsa faize koyuyorsanız o istifade eder. Ya da elin adamı. Parası var, dünyanın hiçbir yerinde görmediği kadar yüksek faizi Türkiye'de kazanıyorsa o istifade eder, o parasını getirir. Peki kaybedeni kim olur? Borçlu çiftçi kaybeder, borçlu esnaf kaybeder, borçlu KOBİ kaybeder, borçlu sanayici kaybeder. Ama şu anda iktidarın etrafındaki menfaat şebekesi yüksek faizden istifade eden bir şebekedir, dikkat edin. Yine asıl gerekli olan yapısal reformlardır ülkeyi kurtaracak. Enflasyonu sadece faizi yükselterek düşüremezsiniz. Şu ana kadar Sayın Şimşek'in yaptığı, yapabildiği nedir? Sadece ve sadece faizi yükseltmektir. Yani sadece faiz yükselterek enflasyon düşmez. Bakın faizi çıkarttılar. Son 50 yılın en yüksek seviyesine çıkarttılar. Fakat ne oldu? Döndü dolaştı. Şu rakama bakın. Yani AK Parti'nin iktidar olduğu tarihe göre daha yüksek bir faiz var şu anda memlekette. Gerçekten inanılır gibi değil. Yani şu anda ülke sadece ve sadece yüksek faizle enflasyon düşürmeye çalışıyor. Bu çalışmaz, bu yürümez. Çünkü enflasyonu düşürmek istiyorsanız üretimin bollaşması lazım. Sanayinin büyümesi lazım. Geçen yıldan bu yıla ihracat artışı sadece %3 diye seviniyorlar. Bir önceki yıl ihracat %0,5 arttı diye, bakın %1 bile değil, %0,5 arttı diye seviniyorlar. Halbuki bizim enflasyonu düşürdüğümüz dönemde, tek haneye indirdiğimiz dönemde Türkiye'nin ihracatı 36 milyar dolardan 132 milyar dolara çıktı. Katlana katlana arttı. Bu nasıl oldu? Bu güvenle oldu. Fırsat eşitliğiyle oldu. Adil bir şekilde yatırımcının önüne eşit fırsatlar sunarak Türkiye'yi güvenilir bir ülke haline getirerek oldu.
Evet.
Dolayısıyla Sayın Şimşek'in şu ana kadar yapabildiği tek iş faiz yükseltmek. Peki başka ne yapması lazım? Mesela tasarruf sağlaması lazım değil mi? Tasarrufun bir numaralı yolu nedir? Kamu harcamalarını kontrol altına almak. Kamu Harcamaları nasıl kontrol altına alacaksınız? Yeni bir kamu ihale yasası çıkararak yapacaksınız. Avrupa Birliği'nin 33 fasıldan bir tanesi Kenan Bey, kamu alımları faslıdır. Yani kamu ihale yasasıdır. Şu anda 28 ülke tek bir mevzuatla kamu alımları yapıyor. Bütün bu yollar, köprüler, barajlar, kamu yatırımları ya da devletin satın aldığı her şeyi ortak bir mevzuatla yapıyor. Türkiye niye bu yasayı getirip burada uygulamıyor? Sayın Şimşek, Sayın Yılmaz niçin Avrupa Birliği'nin kamu ihale yasasını gelip Türkiye'de uygulayamıyor? Çünkü izin verilmiyor. Ellerini uzattıkları anda o alanlara birileri geliyor, eline vuruyor ve cıs diyor. Oralara dokunamazsın diyor. Oralarda bizim menfaat şebekemizin istifadesi var diyor. Biz oralardan geçiniyoruz diyorlar.
Evet.
Bakın bu kamu ihale yasasını Türkiye'de değiştirmeden, israfı önlemeden enflasyonu düşüremezsiniz. Bugün 1 liralık deprem konutunu bunlar 2 liraya, 3 liraya mal ediyor ya. 200 bin konut yaptık diyor değil mi Sayın Erdoğan 2 yılda? Biz o paraya 400 bin konutu rahatlıkla yapardık. Çünkü 2 misline 3 misline mal ediyorlar. Avrupa Birliği'nin ihale yasasını getirsinler, Türkiye'de uygulasınlar. Nasıl tasarruf sağlanıyor görsünler. Nasıl konut fiyatları düşüyor görsünler. Nasıl enflasyon düşüyor görsünler. Ama yapamazlar. Yaptırmazlar. Mehmet Şimşek'e de Cevdet Yılmaz'a da yaptırmazlar bunu.
Ali Bey, bir çok kısa bir sorum var. Yani alanları dar dediniz özellikle ekonomi yönetiminin. Alanları dar olmasına rağmen başarılılar mı yoksa başarısızlar mı sizce?
Şimdi ben ekonomide başarıyı Kenan Bey şöyle ölçerim. Geniş kitlelere bu ekonomi politikasının bir faydası var mı yok mu? TÜİK'in kendi rakamları. Son 5 yıldır ülkede geliri artan, reel anlamda geliri artan sadece %5, geriye kalan %95'in geliri düşmüş veya sabit kalmış. Sayın Şimşek, Sayın Yılmaz göreve geldi geleli. 2 yıla yaklaştı değil mi? 2 yıldır Türkiye'de fakir fukaralık artıyor. Gelir dağılımı bozulmaya devam ediyor. 2 yıldır Türkiye'de bir avuç zengin daha zengin oldu ama geniş kitleler fakirleşmeye devam etti. Ne anladık biz bu ekonomi politikasından? Diyorlar ki ekonomi büyüdü. İyi de o büyümeden istifade eden nüfusun sadece %5'i. Diyorlar ki efendim restoranlar dolu. İyi de o restoranlarda gördüğünüz nüfusun %5'i, %95'ini görmüyorsunuz ki onlar evlerinde oturuyorlar. 1 kilo kıymaya 500 liraya, 600 liraya almak zorunda kalıyorlar. Emekliler sabahın karanlığında, karda kışta eti 10 lira, 20 lira, 30 lira ucuz alayım diye kuyruğa giriyorlar. Bu mudur ekonomi yönetiminin başarısı? Bakın ekonomi yönetimi sadece ekonomi yönetiminin başarısı değildir. Açık söyleyeyim, ben hem Avrupa Birliği baş müzakerecisiydim, hem Hazine Bakanıydım. Hem hukukta, adalette reformlar yapıyorduk, ekonomide yapısal reformlar yapıyorduk, hem de düzgün bir makroekonomi yönetimiyle ülkeyi yönetiyorduk. Böylelikle enflasyon düştü. Böylelikle Türkiye'de gelir dağılımı düzeldi. Şu anda öyle bir ekonomi yönetimi yok. Hukuk olmayınca, adalet olmayınca ekonomi düzelir mi ya? İşte daha dün değil mi? TÜSİAD feryat ediyor. Ne diyor? Hukuk yok diyor, adalet yok diyor. Gittikçe bu yargı yoluyla ülke üzerindeki baskı artıyor diyor. Özgürlüğün olmadığı, baskı ikliminin olduğu bir ülkede ekonomi düzelir mi ya? Yatırımcının başıma bir iş gelir mi diye korktuğu bir ülkede yatırım olur mu? İhracat olur mu?
Sizce geliyor mu? Yabancı Özellikle Ali Bey, çok pardon araya giriyorum. Mesela sürekli Mehmet Şimşek göreve gelmesiyle işte Batı dünyasında bilinen bir isim. O yüzden Türkiye'ye hani deyim yerindeyse oluk oluk para akacak, yabancı yatırımcı gelecek diye bir şey vardı. Anlatı vardı. Sizce geldi mi bu 2 yılda?
Evet, para geldi Türkiye'ye ama sadece ve sadece yüksek faizi almaya geldi. Bakın hisse senedi piyasasında yabancı girişi yok. Uluslararası yatırımcıların net anlamda bir girişi yok. Hisse senedi piyasası tamamen bizim yatırımcılarımızın kendi kendilerine iş yaptığı bir yer. Yine doğrudan yatırımlara bakıyoruz. Allah aşkına söyleyin ya, şu son 2 yılda 3 yılda böyle büyük çapta Türkiye'de kaç tane yatırım ilan edildi? Bakın ben ne diyorum size? 36 milyar dolardan 132 milyar dolara artan bir ihracattan bahsediyorum. Çok kısa bir süre içerisinde ve bu ihracatı besleyecek hızlı bir yatırımdan bahsediyorum. Şu anda öyle bir şey yok. Evet, Türkiye'ye para geliyor ama sadece ve sadece yüksek faizi almak için geliyor. 100 dolar getiriyor, 130 dolar çıkarıyor. Ya iyiymiş diyor ya, iyi para kazanıyorum Türkiye'de diyor. 100 milyon dolar getiriyor, 135 milyon dolar çıkarıyor. Ya güzel para kazanıyorum diyor. 1 milyar dolar getiriyor, 1 milyar 300 milyon dolar çıkarıyor Türkiye'den. Bunun için geliyor para. Para sadece ve sadece bugün asgari ücretlinin, emeklinin refahından, boğazından kısıp da fedakarlık edip, sabredip toplanan paraların eğer faize gitmesinden ibaret bir ekonomi yönetimi ise batsın bu ekonomi politikası. Böyle bir şey olmaz yani. Böyle bir politika olamaz. Bakın yüksek faiz dönem dönem gerekebilir ama sadece yüksek faizle düzelmez. Yüksek faizin yanında kamuda tasarruf edeceksiniz. Maliye politikasını tasarruf yoluyla sıkılaştıracaksınız. Yapısal reformlar yapacaksınız dediğim gibi. Yani ekonomi politikasının başarısı halka yansıyor mu yansımıyor mu böyle ölçersiniz. Ya ekonomi politikası başarılı. Niye başarılı? Yabancılar iyi faiz aldı. Bak ne güzel onlara çok faiz kazandırdı. Hani Türkiye'de parası olanın şimdi daha çok parası olan var. Bak ne güzel ekonomi politikası. Eğer başarıyı böyle ölçüyorsanız batsın o ekonomi politikası.
Ali Bey, şimdi Mehmet Şimşek iyi niyetli olarak birkaç tane tasarruf genelgesi yayınladı ama yani böyle işte memurun servisini kısıp işte ne bileyim fotokopi masraflarını azaltıp da böyle bir devlet yapısında tasarruf etmek mümkün mü? Yani size deseler ki ya Ali Bey bir müdahale edin diye siz ne yaparsınız mesela? Ya bu kamuda tasarrufu nasıl yapmak gerekiyor? Yani işte sürekli haberlerde çıkıyor, yok uçaklarla gidiliyor, o oluyor, bu oluyor. Yani mesele sadece uçaklarla seyahat mi? Yoksa ne bileyim devletin, yani Türkiye'deki insanların böyle bir yararına, faydasına, yani köprü, yol, otoyol gibi şeylerin yapımı mı durdurulmalı? Yani ne yapılmalı böyle 3-4 maddede kamuda tasarruf için acaba?
Şimdi Türkiye büyüyecekse altyapı yatırımları da aynen devam etmeli. Türkiye'nin yola da ihtiyacı var, köprüye de ihtiyacı var, tünellere de ihtiyacı var, enerji yatırımlarına ihtiyacı var, var var. Ama bunlar fırsat eşitliği ve adalet içerisinde yapılması gereken yatırımlar. Bunlar mümkün olduğunca ucuza mal edilmesi gereken yatırımlar. Eğer siz açık bir ihaleyle, açık bir yarışmayla değil de adrese teslim, şu köprüyü al sana verdim sen yap, şu tünelde sen yap, şuradaki otoyolda sen yap diye Yarışmasız bir şekilde, açık bir ihalesiz bir şekilde bu işleri verirseniz çok pahalıya mal edersiniz. Bunun da yolu nedir? Avrupa Birliği'nin kamu alımları yasasını getirip Türkiye'de uygulamaktır. Ben bugün ülkenin Cumhurbaşkanı olayım, bakın en geç 6 ayda bu yasayı geçiririm ve uygulamaya başlarım. Daha önce yaptık. Daha önce ben 2003 yılında kamu ihale yasası çıkarttım. Delik deşik ettiler. Her iş için istisna maddesi getirdiler. En sonunda da her konu acil iş diye bir madde vardır orada. Çok acil.
21.
Hani yangın çıkar da deprem olur da falan.
21.
Her şeyi acil maddeye getirdiler. Şimdi bu iş acil, şu iş acil diye hiçbir konuda neredeyse doğru düzgün bir yarışma yapılmıyor. Fırsat eşitliği olması lazım. Bakın devlet bir teşvik veriyorsa bunun şeffaf olması lazım. Yıllarca Hazine Müsteşarlığı verdiği yatırım teşvik belgelerini resmi gazetede yayınlamıştır. Her ayın son günü kime ne teşvik verildiyse yayınlanmıştır ve teşvik kurala bağlı verilmiştir. Artık verilen teşvik belgelerini yayınlamıyorlar, biliyor musunuz? Kim şu anda devletten ne teşvik alıyor bunu göremiyorsunuz. Ya doğru hesaptan kaçar mı? Yıllarca Türkiye'nin en hızlı büyüdüğü, yatırımların en hızlı büyüdüğü, ihracatın en hızlı arttığı, istihdamın en hızlı arttığı dönemde teşvikler şeffaf. Şu anda Türkiye ekonomisi durağanlığa girmiş durumda ve maalesef verdikleri teşviklerin hiçbirisini yayınlamıyorlar. Niye açık değilsiniz? Niye korkuyorsunuz? Ben Sayın Şimşek'e de Sayın Yılmaz'a da soruyorum. Niçin açıklamıyorsunuz? Şeffaf olun. Ben Cumhurbaşkanı olayım. İlk gün açıklarım. İlk gün.
Niye açıklamıyorlar?
Teşvik şu. Niye açıklamıyorlar? Çünkü eşe dosta ahbaba kime ne kadar teşvik verdiklerinin bilinmesini istemiyorlar. Öyle değilse açıklasınlar. Desinler ki yok öyle bir niyetimiz yok diyor. Açıklayın o zaman. Niye açıklamıyorsunuz? Bir başka konu değil mi? Enflasyon. Ya TÜİK'in bir enflasyon sepeti vardır Kenan Bey. Bu enflasyon sepetinde peynir olur, zeytin olur, işte gömlek olur, pantolon olur ve biz TÜİK'in enflasyon hesabını Eurostat yani Avrupa Birliği standartlarına getirdik. Ben sıfırdan TÜİK yasası çıkarttım meclisten. TÜİK'i bağımsız bir kurum yaptık. Yıllarca TÜİK enflasyonu açıklarken sepetindeki ürünlerin fiyatını açıklıyordu. Diyordu ki peynirin kilosu şu, zeytinin kilosu şu, pantolonun fiyatı bu, gömleğin fiyatı bu diyordu. E şimdi TÜİK'in sepetindeki fiyatları açıklamıyorlar. Diyorlar ki enflasyon bu. Öyle de arkadaş bu enflasyon sen neye göre hesap ediyorsun? Yani senin bu sepetindeki domatesin fiyatı kaç, peynirin fiyatı kaç? Onu söylemem. Ya niye söylemiyorsun? Yıllarca biz söylüyorduk da sen niye söylemiyorsun? Sayın Şimşek'e, Sayın Yılmaz'a söylüyorum. Niye açıklamıyorsunuz? Çünkü biliyorlar ki bunlar açıklandığı zaman, hele hele geriye doğru da açıklandığı zaman damadın foyası ortaya çıkacak. Damat döneminde nasıl o enflasyonu düşük gösterdiler, nasıl devletin verileriyle oynamaya başladılar, hepsi ortalara saçılacak. Oralara dokunmaya başladıklarında biri geliyor eline vuruyor. Cız, dokunma oraya. E şimdi sen enflasyon sepetini şeffafça açıklamazsan, devletin verdiği teşviği şeffafça açıklamazsan, Merkez Bankası'nın aldığı sattığı döviz miktarını karartırsan, güven oluşturabilir misin ya? Sana millet de güvenmez, yatırımcı da güvenmez. Para nasıl gelir? Ancak arkadaş ben sana güvenmiyorum ama şu 100 milyon dolarıma sen bir yılda 30 milyon dolar faiz veriyor musun? Söyle bakayım bana. Veriyorum, mecburum çünkü para lazım. Ver o zaman 30 milyon dolar, ben ancak ondan sonra sana paramı veririm. İyi de parayı veriyor, 100 veriyor, 130 alıp çıkıyor. Ben ne anladım bu ekonomi yönetiminden? Böyle bir şey olur mu ya? Yani inanın aklı hayale sığacak gibi değil. Yani bu işleri hiç yapmamış olsak, bilmiyor olsak deriz ki ya ne yapsınlar ya? İşte Türkiye zor, bilmem Dünyanın her yerinde enflasyon var değil mi? Sayın Erdoğan bu türküyü çağırmadı mı?
Evet.
Dünyanın her yerinde enflasyon var var demedi mi yıllarca? Allah aşkına şuna bakın ya. Dünyanın her yerinde enflasyon var diye meydan meydan dolaştı seçimde. Dünyanın her yerindeki enflasyona bakın. Bir de bizdeki enflasyona bakın. OECD içerisinde. Gıda enflasyonu. Enerji enflasyona bakın. Dünyanın her yerinde enflasyon varmış.
Biz her şey şey Ali Bey,
Dünyanın her yerinde enflasyon var. %1-2 var. Bizde fırlamış gitmiş 70'e 80'e. Siz kimi kandırıyorsunuz ya?
Ali Bey, Mehmet Şimşek'in işte 2026 sonlarına doğru bir işte enflasyon tek haneye düşürme hedefleri var. Ama biz de Ankara'daki farklı bürokratlarla, farklı isimlerle görüştüğümüzde en erken 2027'ler 28'leri öngörüyorlar. Yani kolay kolay düzelmeyi kısa vadede görmüyorlar. Sizin bir projeksiyonunuz var mı? Enflasyon böyle giderse asla düşmez tek haneye ya da şu tarih 3 sene 4 sene sonra düşer diye.
Bakın Kerem Bey, burada inanın ekonomiyle ilgili konularda Sayın Şimşek'in adı biraz fazla sık telaffuz ediliyor. Sayın Şimşek'in çok çok dar bir yetki alanı var. Sayın Şimşek'in kendi başına bu ülkenin ekonomisini düzeltebilecek gücü yok, yetkisi yok. Asıl sorun Sayın Erdoğan'da.
Bıraksın, bıraksın o zaman Ali Bey.
Asıl sorun o cesaret ister, kolay mı?
Yani bıraksın, neden bırakmıyor?
Bırakıyorum demek de cesaret meselesi. Kolay mı? Bakın o kadar ağır bir baskı iklimi var ki şu anda ülkede. İktidarın zulmünden korkan çok insan var. Kolay değil. Bunların hepsi cesaret meselesi. Yani ben yokum demek de cesaret meselesi. Böyle bir iklimde. Onun için o ayrı bir mesele. Bakın Sayın Şimşek'e takılmayalım. Ben yakın tanıdığım için çok takılmayalım diyorum. Sayın Erdoğan bu ülkenin başında olduğu sürece, adalet, hukuk tanımadığı sürece, yargı üzerinde sürekli baskıyı kurduğu sürece, yargıyı sopa olarak kullanıp muhalefet üzerinde, medya üzerinde, sivil toplum üzerinde, sanat dünyası üzerinde, iş dünyası üzerinde baskı oluşturmaya devam ettiği sürece tek haneli enflasyonu bunlar ancak rüyasında görür. Düşmez. Mümkün değil. Tek haneli enflasyon ancak adaletle, hukukla olur. Tek haneli enflasyon fırsat eşitliğiyle, adil rekabetle olur. Tek haneli enflasyon Türkiye'de bol bol üretim yaparak, malların bollaşmasıyla, üretimin bollaşmasıyla, gerçek anlamda her sektörde rekabetin düzgün çalışmasıyla olur. Tek haneli enflasyon çiftçiye akılcı destekler vererek olur. Çiftçinin maliyetini aşağıya çekerek olur. Tek haneli enflasyon gerçek üreticiye, KOBİ'ye, sanayiciye düzgün, güzel tasarlanmış teşvikler vererek olur. Tek haneli enflasyon böyle olur. Yoksa faizi yükselttim, enflasyon tek haneye insin. Rüyalarında görürler. Olmaz. Olamaz. Biz yaptık, indirdik ama ne kadar sürede indirdik? 2 senede indirdik. Niye indiremiyorlar yeni ekonomi yönetimi? Faizi bu kadar yükseltmelerine rağmen. Niye enflasyon düşmüyor? Bakın biz niye düşmüyor?
Niye düşmüyor?
Adalet yok, hukuk yok, şeffaflık yok, adil rekabet yok. Her sektörde kayrılan firmalar var. Her sektörde belli firmaları gözlerine kestiriyorlar. O firmalarla al gülüm ver gülüm ilişki geliştiriyorlar. O firmalar kendi tekellerini oluşturuyor. Tekel oluştuğunda da fiyatları yüksek tutma imkanına sahip oluyorlar. Ya da enerjide, gıdada enflasyon patlıyor. En önemli iki tane kalemdir enerjiyle gıda. Enerjiyle gıdada enflasyon patlattıktan sonra siz tutup da tekrar enflasyon tek haneye indiremezsiniz. Millet 10 lira 20 lira et kuyruğunda bekliyor. Yanlış tarım politikaları yüzünden. Daha doğrusu tarım politikasının olmaması yüzünden. Şimdi tarım politikasının olmadığı bir ülkede sadece ve sadece canlı hayvan ve et ithalatçılarının o menfaat şebekesi içinde hükümete yakın olduğu bir düzende, çiftçinin sesini duyuramadığı bir düzende et fiyatları düşer mi Türkiye'de? Şu anda bir ithalat lobisi var.
Canlı hayvanı ithal edenler, et ithal edenler cepten cebe ülkeyi yönetenlerle konuşabiliyor. Benim kaç tane çiftçim cepten cebe ülkeyi yönetenlerle konuşabiliyor? Böyle bir ülkede menfaat şebekesi iktidarın etrafını sarmışken milletin faydasına bir şey çıkmaz. Çiftçinin, esnafın faydasına bir karar çıkmaz. Memurumuzun, asgari ücretlimizin, emeklimizin hali düzelmez böyle bir ülkede. Öncelikle şu yöneten kafanın değişmesi gerekiyor ya. Ya ben bu ülkeyi millet için yönetiyorum ve milletin istifade etmesi için yönetiyorum. Bana yakın etrafımdaki 3-5 kişinin menfaati için değil, milletin menfaati için bu ülkeyi yönetiyorum diyebilmesi lazım. Ama 22 yıldan sonra ve etrafında oluşan o şebekeden sonra Sayın Erdoğan bunu yapma imkanı, ihtimali yok. Biz bunu bugün görmedik ki. Ta 2019'da gördük, 18'de gördük, 17'de gördük. Onun için ben içeride çok mücadele ettim. Sonra ayrıldım. Ondan sonra Deva Partisi'ni kurduk. Biz Deva Partisi'ni niye kurduk? Niye bu kadar zor ve zahmetli bir işe giriştik? Niye bu uzun ve ince yolda yürüyoruz? Bir dik yokuşu niye yürüyoruz? Çünkü bu iktidar kafasıyla bu ülkenin sorunlarının asla çözülemeyeceğine kesin kanaat getirdiğimiz için yapıyoruz bu işi.
Evet.
Yoksa ben düzelme ihtimali görsem herhalde gider yardım ederdim, değil mi? Ama yok, olmaz. Bu zihniyetle, bu kafayla artık olmaz. Bunu çok net görmek lazım ve beyhude uğraşmamak lazım. Ha, iktidar böyle de muhalefette durum farklı mı? Şeffaflık diyoruz değil mi? Bakın ülkedeki şeffaflık endeksinde geldiğimiz yere bakın. İnanın çok çok sıkıntılı bir durumdayız. Daha yeni 2 gün önce biliyorsunuz Uluslararası Şeffaflık Örgütü Türkiye'nin şeffaflıkta nerede geldiğini açıkladı ve işler acısı bir durumdayız. Şu hale bakın ya. Bakın dikkat edin. Ali Babacan ilk ekonomi bakanı olmuş. Avrupa Birliği Baş Müzakeresi olmuş. Dışişleri Bakanı olmuş değil mi? Yani etkili, gücümün yettiği ve etkili olduğum dönemde şeffaflık endeksi Türkiye'de yükselmiş, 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 zirveye çıkmış. Aynı dönemde Türkiye'nin ihracatı zirveye çıkmış. Türkiye'nin milli geliri zirveye çıkmış. Ondan sonra o menfaat şebekesi Erdoğan etrafını bir örmüş, şeffaflık aşağıya doğru düşmüş, düşmüş, düşmüş. Daha 2 gün önce açıklanan rakam diplerdeyiz ya. 100 küsürüncü sıradayız. Afrika ülkeleriyle yan yanayız. Şeffaflık endeksinin bir başka adı yolsuzluk algı endeksidir. Yani Dünya Bankası bunu yayınlarken yolsuzluk algı endeksi diye tersten yayınlar. Şeffaflık biraz kibarlık olsun diye kullanılan bir ifade.
Evet.
Türkiye yolsuzluk algısında en diplerde olan bir ülke haline gelmiş. Şimdi böyle bir ülkede Allah aşkına siz enflasyonu nasıl düşüreceksiniz? Yolsuzluğun olduğu, çok olduğu ülke ne demek? Birilerinin menfaatlendiği, geniş kitlelerin kaybettiği bir ülke demek. Yolsuzlukla mücadele konusunda hazır olmak lazım. Bakın bizim şeffaflık yasamız hazır, siyasi ahlak, siyasi etik yasamız hazır, yolsuzlukla mücadele yasamız hazır, bu imar rantlarıyla ilgili yasamız hazır. Ama bunların hepsi o menfaat şebekesine dokunan yasalar. Deva Partisi'ne şu anda karşı olan sadece iktidar değil. Biz sadece iktidara karşı savaşmıyoruz. Aynı zamanda o menfaat şebekesine karşı da savaşıyoruz. Bunu da gayet iyi biliyorlar. Diyorlar ki ya Ali Babacan Cumhurbaşkanı olduğu bir ülkede bize artık iş zor diyorlar. O bize mümkün değil, yemez de yedirmez de diyorlar. Onlardan da ayrıca blokaj görüyoruz. Niye medyanın bir kısmı bizi hiç görmüyor? Niye medyanın bir kısmında ya Deva Partisi'nin adını bile geçirmiyorlar, olumlu ya da olumsuz? Niye? Çünkü bakın o kuruluşların ilişkili olduğu kişilere ve ilişki ağına diyorlar ki ya bu Ali Babacan bizim için fazla dürüst. Bu bir iktidarda olursa bize hayat yok, menfaatimiz bizim kesilir, musluklar kapanır Artık testiyi dolduramayız diyorlar. Biz onlarla da ayrıca mücadele edeceğiz ediyoruz. Ama şunu söyleyeyim, milletimiz korkmasın. İnanın çok kolay Kenan Bey, çok kolay düzeltmek yani.
Evet.
İnanın çok kolay yani. Yeter ki o demokrat bir zihniyet olsun. Hukuk, adalet diyen bir kafa bu ülkeye yönetsin. Çok rahat çözülür meseleler ve Türkiye, bırakın şu haldeki çabalamasını, bocalamasını, Türkiye sadece bölgenin değil dünyanın yıldız ülkesi olur. Bunu yaptık, yine yaparız inşallah.
Deva geliyor.